Değerli kardeşlerim, AK Parti ile biz sadece 8,5 yılda 80 yılda yapılan toplam, Adıyaman için söylüyorum, toplam 3400 dersliğe nispeten 8,5 yılda 1650 derslik yaptık. Yine AK Parti ile sağlığa, sağlıkçı olduğum için torpil yapayım biraz. Sağlığa Adıyaman'da toplam 12 trilyon lira 2002 yılına kadar son 8 yılda yatırım ve harcama yapılmışken 2002'den 2011 yılına kadar toplam 196 trilyon yatırım yapıldı. Yani 16 kat daha fazla sağlığımız için harcama yapıldı. Tam 81 üniversitemiz mevcut iken artık bunun da üzerine Ankara gibi, Kayseri gibi şehirlerimizde artık ikinciyi, üçüncüyü, beşinciyi, hatta İstanbul'umuzda 11. üniversitemizi de açıyor duruma geldik. Bugün belki ömründe hiç uçağa binmemiş milyonlarca kardeşimiz, büyüğümüz vardı. Ama artık neredeyse otobüs şirketleriyle rekabet eder duruma gelen uçak şirketleri var ve sadece Adıyaman'ımızda 2002 yılında toplam 12.000 Adıyamanlı hemşerimiz bir yıl binmiş iken, dikkat edin, 2010 yılında tam 160.000 insanımız, Adıyamanlı kardeşimiz uçağa bindi. AK Parti ile birlikte sadece zenginleşmedik. AK Parti ile birlikte ayrıca hem yaşlılarımızı hem engellilerimizi de düşündük ve bugün artık tüm kamu kuruluşlarına, tüm özel sektör kuruluşlarına da mutlaka engelli vatandaşlarımızın belli bir kotayla ve öncelikle alınmasının da önünü açtık. 2012'nin sonuna kadar bütün kurumların, bütün binaların her türlü engeli aşacak nitelikte engellilerimize de açık olması ve tüm engelliler için engelsiz bir hayatın zaruretini ve mecburiyetini de getirmiş olduk. Sadece Sadece Adıyaman'ımızda 2010 yılında o yaşlılarımızı, o evimizin bereket kaynağı büyüklerimizi, bunlara yapılan bakım ücreti olarak bir yıllık ücret mukabili 34 trilyon lira kaynak aktarıldı. Biz her şeyin merkezine önce insan diyeceğiz, önce insanı koyacağız ve küçüğümüzü sadece sevgiyle değil, saygıyla, büyüğümüzü de sadece saygıyla değil, sevgiyle, merhametle, şefkatle kucaklayacak bir anlayışı da hep birlikte getirdik ve getirmeye devam edeceğiz. Şimdi buradan kardeşlerim diyor ki 5-5. Ben bu 5'i anlayamadım ama niye 5 diyorlar acaba? 5-0 diyor değil mi? Peki bunun yolu nereden geçiyor? Sizden geçiyor. Şimdi deminden beri konuştuğumuz her şey eğer mutlu bir geleceğe bizi götürecekse 2012 Haziran günü, 12 Haziran 2011 tarihinde hepimiz sandık başına gideceğiz ve artık söz milletin demiştik ya, şimdi bundan sonra diyeceğiz ki mühür de milletin, ülke de milletin, devlet de milletin, bu dünyada bu ülkenin medeniyetine, geleceğine ve ufkuna ihtiyaç duyuyor, her şey bizim olacak diyoruz. İşte bunu diyebilmek için değerli kardeşlerim, hep birlikte Adıyaman'da 5 diyeceğiz, Türkiye'de de en az 375 diyeceğiz. Adıyaman'ımızın bugüne kadar AK Parti'mize gösterdiği desteği ancak 8-10 ilde görebiliriz. Adıyaman hakikaten hem Başbakanımızın çok değer verdiği ve istisnai tuttuğu bir şehir olmuştur. Hem de Türkiye'mizde de AK Partimize verdiği destekle de ayrı bir yeri var. İşte 2011 yine bu desteğinizi, yine bu örnekliğinizi göstermenizin zamanı. Siz sadece kendi bireysel geleceğinizden önce bu ülkenin, bu milletin ve bu devletin geleceğini hep düşündünüz. Yine düşüneceğiz ve büyük Türkiye için, yarınlarımız için, çocuklarımız için, geleceğimiz için yine AK Parti diyeceğiz. Adıyaman'da 5-0 diyeceğiz. Türkiye'de de hadi ben söyleyeyim 400 diyeceğiz inşallah.
Değerli kardeşlerim, elbette ki yapacak daha çok işimiz var. Ve Sayın Başbakanımız canı gönülden milletini seven, milletinin değerlerine önem veren ve bunu başının üzerinde tutan bir anlayışa sahip. Bunun için bu iktidar döneminde kapıcısından amirine, memuruna kadar, belediye başkanından milletvekiline kadar, hangi alanda olursa olsun hizmet etmek isteyen herkese hizmet edebileceği bütün imkanları AK Parti iktidarı sağlamaktan şeref duyuyor ve bunu hepimiz gördük. İşte bakın, biz sizinle gurur duyuyoruz. İşte bakın, 5 yıllık Adıyaman'daki hizmet dönemimizde de sadece Adıyaman gibi orta ölçekli bir şehirde eski SSK hastanesinden 82. yıl hastanesine dönüşen o küçük hastanemizi istersek bir bahara çevirebileceğimizi AK Parti'mizin, bakanlığımızın desteğiyle, sizlerin duasıyla nereden nereye getirebildiğimizi hepimiz gördük beraber. Demek ki çalışmak isteyen çalışabilir ve yapmak isteyen daha fazlasını yapabilir. İşte yeni bir Adıyaman için, daha güzel bir Adıyaman için, çocuklarımızın gerçekten eğitimiyle, sağlığıyla, parkıyla, oyun alanlarıyla daha güzel bir şehirde yaşaması, gençlerimizin artık kahvehane köşelerinden çıkarak gerçek anlamda bir istihdam alanına kavuşması ve işsizliğin Adıyaman ölçeğinde şu anki %17 seviyelerinden daha da düşürülebilmesi. Adıyaman'ımızın tarımdan turizme, spordan sanata kadar, kültürden sanayiye, istihdama kadar her alanda daha da geliştirilebilmesi için sizlerden burada hem yüreğinizi, hem duanızı, hem de desteğinizi istiyorum. Bugüne kadar bunların hiçbirinden beni mahrum etmediniz. İnanıyorum ki bugünden sonra da biz istikamet üzerinde durduğumuz sürece siz de bize duanızla, desteğinizle, bütün gücünüzle yanımızda olmaya devam edeceksiniz.
Değerli kardeşlerim, artık gün sonuna geldik. Şunun şurasında 10 günlük bir zamanımız kaldı ve 10 gün sonra artık bu ülkede millete diyenlerin son 10 güne girdiğini, bu milletin önünü açmak istiyorum. Bu milletin geleceğini aydınlık kılmak istiyorum. Bu millet her şeyin en güzeline layıktır diyenlerin de bu amaçlarına, bu hedeflerine ulaşmalarına sadece 10 gün kaldı. Gelin bir olalım, birlik olalım, iri olalım, diri olalım, beraber olalım. Omuz omuza verelim ve Adıyaman'da da Türkiye'de de AK Parti'mizi en yükseğe çıkaralım birlikte. Sizler hep yanımızda oldunuz, hep bu ülkenin geleceğini düşündünüz ve bu ülkenin geleceğini düşünenlerin de gerçek manada kazandığını gördünüz. İşte 12 Haziran buradaki coşkuyu, buradaki heyecanı zirveye çıkaracağımız gün olacak. Şimdiden 12 Haziran bayramınızı kutluyorum. Hepinize sağlık, selamet ve mutlu günler diliyorum. Allah'a emanet olun.